She had the perfect crime going on here in this house, and nobody knew about it. It was right under the nose of everybody.
Dorothea Puente was convicted of murdering tenants at her downtown home and then burying them in her backyard.
No.
So mad,
Huh? All right, guys, come on, back up.
Briggs is right over this way.
Let's give them room, huh? Let's get them out of here.
Mr. Montalvo, what can you tell us about the murders? Were you involved in any way?
Excuse me, excuse me.
Her dışarı çıktığımızda farklı farklı insanlar görürüz. Otobüste, minibüste, tramvayda ya da sadece yürürken onlarca, yüzlerce insan görürüz. Ve bu gördüğümüz insanlar hakkında da bazı yorumlarda bulunuruz. Fakat insanların dış görünüşleri bazen bizleri yanıltabilir. Dışarıdan kusursuz, zarif, güzel görünen birinin aslında karanlık sırlar ve kötü niyetler taşıdığını kim bilebilir ki? Dorothea Puente'nin hikayesi bizlere hatırlatıyor ki büyüklerimizin söylediği çok güzel bir söz var. Dış görünüşe hiçbir zaman aldanmamalıyız. Çünkü gerçeklik gözlerimizin gördüğüyle her zaman aynı olmayabiliyor. Masum bir yüz aslında karanlık bir odanın kapısını açabilir. İşte tam olarak bu yüzden insanları yargılarken çok dikkatli olmalıyız. Onların iç dünyalarını keşfetmek için, öğrenmek için ön yargılarımızı bir kenara bırakmalıyız. Çünkü en masum görünenler bazen en karanlık sırları saklayanlardır. Dorothea Puente de aslında çok tatlı, tonton bir büyük anne gibi görünüyordu. Yani onu otobüste, dolmuşta veya tramvayda görseniz kesinlikle yer verirsiniz. Fakat az önce de anlattığım gibi dış görünüş bize birçok şeyi söylese de asıl görmek istediğimizi bazen gösteremeyebiliyor. Yani yanıltıcı olabiliyor. Tıpkı Dorothea Puente'da olduğu gibi. Aslında o pansiyonunda en az 9 kişiyi öldürmüş bir seri katildi. 1982 ile 88 yılları arasında Dorothea'nın evinde yaşayan yaşlı ve engelli insanların Dorothea'nın bazı misafirlerini zehirleyip boğduktan sonra onları arazisine gömdüğünden ve sosyal güvenlik çeklerini bozdurduğundan haberleri yoktu. Toplumun kıyısında yaşayan ve gölge insanları olarak adlandırılan bu insanların ortadan kaybolmaları yıllarca fark edilmedi. Ancak en sonunda kayıp bir kiracı arayan polis pansiyonun yakınlarındaki bir toprak çıkıntısını fark etti ve birkaç cesetten ilkini ortaya çıkarmayı başardı. Bu Ölüm evi sahibi Dorothea Puente'nin öldürdüğü kişilerden yalnızca bir tanesiydi. Videoya devam etmeden önce ben yine çok küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Alt taraftan bir kontrol edebilirsek lütfen kanala abone miyiz yoksa değil miyiz? Eğer abone değilsek lütfen abone olmayı unutmayalım. Çünkü ne kadar çok etkileşim olursa kanal o kadar çok öne çıkarılıyor. Eğer abone olmazsanız da canınız sağ olsun. Ayrıca video sonunda eğer ki videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna tıklamayı da unutmayın. Hadi gelin şimdi devam edelim. Dorothea Puente ya da doğum adıyla Dorothea Helen Gray 9 Ocak 1929 yılında Kaliforniya'da dünyaya gözlerini açtı. 7 çocuktan 6.sıydı. Yani pek böyle istikrarlı bir aile ortamında büyüdüğü söylenemez. 8 yaşına geldiğinde tüberkülozdan babasını kaybetti. Annesi ise bir alkolikti ve çocuklarını sık sık istismar ediyordu. Bir sene sonra da motosiklet kazasında hayatını kaybetti. Dorothea artık bir yetimdi ve kardeşleri de anne ve babasının ölümünden sonra dört bir yana dağıldı. Koruyucu aile ve kendi akrabaları arasında gidip geldiler devamlı. Dorothea artık 16 yaşına geldiğinde kendi ayakları üzerinde durmaya başlayacaktı. Ama nasıl? Tabii ki bir hayat kadını olarak. Washington'da hayat kadını olarak çalışmaya başladı. Kısa bir süre sonra da kendisine bir koca buldu. Fred McFaul ile 1945 yılında tanıştı ve evlendiler. Ancak evlilikleri kısa sürdü. Yalnızca 3 yıl. Evlendikten sonra bir türlü anlaşamıyorlardı. Yani devamlı bir sorun vardı. Dorothea'nın Fred'den 2 tane çocuğu oldu. Fakat onlara bakmadı. Çocuklardan birini akrabalarının yanına gönderdi. Diğerini de evlatlık verdi. Yıl 1948'e geldiğinde de az önce söylediğimiz gibi Fred McFaul eşinden boşanmak istedi. Ve böylelikle de Dorothea tekrar büyüdüğü şehire, Kaliforniya'ya sürüklendi. Orada eski hayatına geri döndü. San Bernardino'da bir çeki karşılıksız çıkardıktan sonra ilk kez ciddi, yani gerçek bir belaya bulaşmış oldu. Böylelikle de 4 ay boyunca hapis yattı. Şartlı tahliye sürecini tamamlaması için aslında burada kalması gerekiyordu. Ancak Dorothea sanki gelecek şeylerin habercisi olacakmış gibi bulunduğu şehri terk etti. Dorothea daha sonra San Francisco'ya gitti ve orada ikinci kocası olan Axel Brand Johansson'la 1952 yılında evlendi. Fakat Dorothea'nın üstünden kara bulutlar bir türlü eksik olmuyordu. Yani sorun onu sürekli takip ediyordu. Bu ikinci evliliğinde de kocası onun sürekli içki içmesi ve kumar oynamasından şikayetçiydi. Fakat Dorothea bunlarla da sınırlı kalmadı. Kötü şöhreti olan bir evde gizli bir polisle seks yapmayı teklif etti. Kocası da onu en sonunda artık bir psikiyatriye gönderdi. Çok ilginç bir şekilde evlilikleri 1966 yılına kadar sürmüştü. Fakat bir sonraki evliliği Evet, üçüncüye yine evlenmişti. Çok kısa sürdü. Bu evlendiği kişi de şimdiki soyadını alacağı olan kocası Roberto Puente'ydi. 1968 yılında evlendiler ve evlilikleri yalnızca 16 ay sürdü. Fakat Dorothea durur mu? Durmadı. Bir kez daha evlendi. Bu evlendiği kişi ise Pedro Montalvo'ydu. Fakat Pedro onu yalnızca bir hafta sonra terk etti. Sanırım içlerinde en akıllısı da buymuş. Aksini gösteren tüm kanıtlara rağmen Dorothea kendinin çok iyi bir bakıcı olduğuna inanıyordu. Bu yüzden de 1970'lerde Sacramento'da ilk pansiyonunu açtı. İlk başlarda her şey çok güzel gidiyordu. Sosyal hizmet çalışanları Dorothea'nın kendisine ve onun pansiyonuna adeta hayranlıkla bakıyorlardı. Dorothea zor vaka olarak görülen insanları, alkolikler, uyuşturucu bağımlıları, yaşlılar ya da akıl hastalarını kabul etmesiyle ünlüydü. Aslında Dorothea kendisini cinayete götürecek bir yola girmişti. İlk pansiyonunu kiracıların çeklerine kendi adını yazarken yakalandıktan sonra kaybetti. 1980'lerde de müşterilerini uyuşturan ve onların değerli eşyalarını çalan bir bakıcı olarak çalışarak geçirdi. 1982 yılına geldiğimizde de hırsızlıktan hapis cezasına çarptırıldı. Fakat içeride çok durmadı bu sefer. Yalnızca 3 yıl sonra tekrar serbest bırakıldı. Fakat psikolog ona yakından izlenmesi gereken, asla pişmanlık duymayan bir şizofreni tanısı koymuştu. Fakat Dorothea bunun yerine ikinci pansiyonunu açtı. İkinci pansiyonunda da hızla eski numaralarına geri döndü. Gölge insanlar olarak adlandırılan yakın bir ailesi ya da arkadaşı, yani kimi kimsesi olmayan insanları pansiyonuna almaya başladı. Ve tabii ki sonradan bazıları ortadan kayboluyordu. Fakat bunun Dorothea haricinde kimse farkında değildi. Onun pansiyonuna uğrayan gözetim memurları dahil herkes oradaki insanların aslında yatılı bir misafir ya da onun arkadaşı olduğunu kabul ediyordu. 1982 yılının Nisan ayında Ruth Monroe adındaki 61 yaşında bir kadın Dorothea'nın yanına taşındı. Bu kadın kısa bir süre sonra aşırı dozda kodein ve asetaminofenden hayatını kaybetti. Polis geldiğinde Dorothea onlara aslında kocasının ölümcül bir hastalığı olduğunu ve bu yüzden de Ruth'un depresyonda olduğunu söylemişti. İşin garip yanı da polisler buna inanmıştı ve tatmin olmuş bir şekilde geri döndüler. Ruth'un ölümünü de intihar olarak değerlendirdiler. 1985 yılının Kasım ayında da evine ahşap paneller yerleştirmesi için İsmail Flores adında bir tamirci getirdi. İsmail işini bitirdikten sonra Dorothea'nın ondan bir isteği daha oldu. Yaklaşık 2 metre uzunluğunda bir kutu. Sözde içine kitap ya da ona benzer böyle kişisel eşyalar koyacaktı. İsmail bu kutuyu da yaptı ve Dorothea ile birlikte bu kutuyu bir depolama tesisine götürmek için yola çıktılar. Yolda giderken Dorothea aniden aracı nehrin kenarına çekmesini ve bu kutuyu nehre bırakmasını istedi İsmail'den. Yılbaşı günü geldiğinde de bir balıkçı bu kutuyu gördü suyun üzerinde ve şüpheli buldu. Çünkü bu kutu tabuta benziyordu. Hemen polise haber verdi. Polisler geldi, kutuyu aldı ve açtı. Gördükleri şey ise içinde çürümekte olan yaşlı bir adamın cesediydi. Fakat yetkililerin bu adamın kim olduğunu teşhis etmesi, yani aslında Dorothea'nın kiracılarından birinin olduğunu öğrenmesi 3 seneyi bulacaktı. Dorothea'nın üzerine şüpheler aslında 1988 yılında kiracılarından biri olan 52 yaşındaki Alvaro Montoya'nın ortadan kaybolmasından sonra çıktı. Alvaro yıllardır akıl sorunlarıyla mücadele ediyordu. Aynı zamanda evsizdi. Yani tam olarak Dorothea'nın aradığı kriterlere sahipti. Ve Dorothea Puente gibi böyle sevgi pıtırcığı olan insanların kendisi gibi böyle evsiz, alkolik ya da böyle akıl hastası insanlara kucak açmasıyla biliniyordu tabii ki. Ve Alvaro'ya da oraya gitmesi söylenmişti. Ortada şöyle bir şey vardı. Az önce de söylemiştik. Dorothea'nın evine gelen insanlar Dorothea'nın pansiyonundan geçen pek çok insanın aksine bazılarının gözü Alvaro'nun üzerindeydi. Volunteers of America'da sosyal yardım danışmanı olarak çalışan Judy Moyes, Alvaro ortadan kaybolduktan sonra şüphelenmeye başladı. Dorothea'nın tatile gittiği yönündeki açıklamalarına da tabii ki inanmamıştı. Evsiz bir akıl hastası nasıl tatile çıkabilirdi ki? Adam bir kere senin pansiyonunda kalıyor yani. Neyse ki Judy polise haber verdi. Polis de pansiyona gitti. Polisleri büyük gözlüklü, tonton bir yaşlı teyze olan Dorothea karşıladı ve Judy'ye yaptığı açıklamayı polislere de tekrarladı. Hatta Dorothea'nın yanında olan John Sharp da onu destekledi. Fakat polisler gitmeye hazırlanırken John Sharp onlara bir mesaj iletti. Bu kadın bana zorla yalan söyletiyor. Polis geri döndü ve evi aradı. Fakat hiçbir şey bulamadı. Polis evin içinde hiçbir şey bulamayınca bahçeyi kazmak için izin istedi. Dorothea hiç direnmedi. Onlara bahçeyi kazabileceklerini söyledi. Hatta fazladan birkaç kazma kürek de kendisi verdi. Sonra da kahve almaya gidip gidemeyeceğini sordu onlara. Polis hay hay dedi ve kazmaya başladı. Dorothea Puente kahve almaya Los Angeles'a gitti. Polis ise 78 yaşındaki Leono Carpenter'ı ve onun ardından da 6 cesedi Dorothea'nın bahçesinden çıkardı.
This was where her first body was buried underneath this fountain here. It was distinctive because it had no head, hands, or feet.
Ancak çok fazla kaçamadı. Yalnızca 5 gün boyunca kaçabildi. Bardaki bir adam onu televizyondan tanıyordu. Dorothea'yı da görünce hemen polise haber verdi. Polis de gelip yakaladı. Toplam 9 cesetle suçlanan Dorothea uçakla geri gönderildi. Dönüş yolunda gazetecilere ısrarla kimseyi öldürmediğini söylüyordu. Bir zamanlar çok iyi insandım dedi. Dava boyunca Dorothea Puente ya tatlı bir büyükanne ya da zayıfları avlayan çıkarcı bir suçlu olarak tasvir edildi. Bence zayıfları avlayan çıkarcı bir suçlu daha uygun bir tanım. Avukatları da diyordu ki Dorothea bir hırsız olabilir. Tamam. Ama o katil değil. Yetkililer de cesetlerin hiçbirinin ölüm nedenini belirleyemediklerini söylüyorlardı. Savcı John O'Mara 130'dan fazla tanığı kürsüye çıkardı. Savcılık nihayet Dorothea'nın pansiyonuna gelen kişileri uyuşturmak için uyku hapları kullandığını, onları boğduğunu, daha sonra da kendi bahçesine gömdüğünü belirtti. Daha sonra bahçesine gömdüğü bu 7 cesetten aslında uykusuzluk için bir ilaç verildiği tespit edildi. Savcılar Dorothea için ülkenin gördüğü en soğukkanlı seri katillerden biri olduğunu söylemişti. 1993 yılında Dorothea nihayet 3 tane cinayetten ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Fakat kendisi ölene kadar suçsuz olduğu konusunda ısrar edecekti. 27 Mart 2011 yılında 82 yaşında doğal nedenlerden hapishanede hayatını kaybetti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.